Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk ve tek kilo yönetimine bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşan YouTube kanalı Psikodiyet'e hoş geldiniz. Bugün özellikle hanımefendilerin ama zaman zaman beyefendilerin de söylediği kilom neden takıldı? Ah kilom takıldı. Kilom takıldı, ne yapacağım sorularının yanıtlarını vermeye geldim. Bir Ekim ayının neredeyse sonlarına geldik ve bulunduğum yayla köy ortamında burada rakım oldukça yüksek ve hava oldukça soğuk. Birazdan güneş doğduğunda herhalde üstümü <laughs> çıkarıyor olacağım ama bir süre vücut ısım kendini bulana kadar bu polarla beni dinlemeye devam edeceksiniz. Ama zaten esas olan uzmanın nasıl göründüğü değil, uzmanın ne anlattığı ve bunun sizin için ne kadar faydalı olduğu. Gelin videomuza başlayalım. Eğer ilk kez bu video ile karşılaşıyorsak hakkımda daha detaylı bilgi almak için web sitemdeki hakkımda bölümünü ziyaret edebilir, Instagram'dan takibi alıp günlük hikayelerimi izleyebilir, Telegram kanalıma da kaydolarak zengin içeriklerimden faydalanmaya devam edebilirsiniz. Aslen bir psikoterapist olarak aslında kilo yönetimi en çok bizim alanımıza giriyor. Çünkü yapılan çalışmalar ve benim bunca yıllık gözlemlerime dayanarak söylüyorum ki beynin işin içine dahil edilmediği tüm yöntemler aslında boş. Çünkü görüyoruz ki en keskin çözüm olduğu düşünülen mide tüp operasyonlarından sonra bile insanların kilo aldığı ya da çok başarılı doktorlar, beslenme uzmanları ile çalışan 10 insandan 5'i 6'sı 7'si fayda görürken 3'ü 4'ü fayda görmüyorsa ve aslında bu kişi alanında çok yetkin, çok uzman olmasına rağmen bu kişilere sonuç aldıramıyorsa bu işin içine psikolojik dinamiklerin koyulmadığı gerçeğini gösteriyor. Ve bir sabah kalkıp aa işte ben psikoterapistim, mutlaka kilo yönetiminde de benim varlığımın olması gerekir gibi bir uyanışım olmadı. Sen uzmanlık konum kişilik bozuklukları ve somatik şikayetler olmasına rağmen özellikle son 8 yılda şu resimde de göreceğiniz gibi kendi kontrolden çıkmış kilolarımı yeniden kontrol altına alabilmek için 2010 ila 15 yılları arasında 5 yıl boyunca adından sıkça kendisini söz ettiren çok başarılı doktorlar, uzmanlar, diyetisyenler, güzellik merkezleri ve çok büyük iddia içeren çözüm stratejilerini kullanmış olmama rağmen asla sonuç alamıyordum. Yani aslında benim direnç kilom <laughs> 130'du. 129, 128, 128, 129, 130 şeklinde kendini gösteriyordu. Aslında burada direnen neydi? Beynim, bilincim, bilinçaltım, temel kabullerim, ego savunma sistemlerim, kök inanışlarım veya metabolik yapım. Neydi benim sorunum? Ben aslında kendimi keşfetmek için çıktım bu yolculuğa. Ve O sırada aldığım beslenme danışmanlığı, diyet koçluğu ve son yıllarda da özellikle fonksiyonel tıbba duyduğum ilgiyle bu alanda da puzzle'ın en önemli parçasını tamamlayarak artık bu konuda içerikler çekmeye karar verdim. Direnç kiloyu ben aslında size iki örnekle anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi kuma, kumsala saplanan bir araba olduğunu hayal edin. Araba kuma saplandıktan sonra oradan çıkabilmek için çok büyük efor sarf ediyor ve uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Sonunda aslında oradan kendi başına çıkamıyor. Eğer böyle çok olağanüstü ustaysa, daha önce zaten bu tip deneyimleri varsa, araba da bunun için yeterince iyiyse, güçlüyse o zaman çıkabiliyor ama bu çok küçük bir ihtimal. Genellikle buradan çıkabilmek için birinin sizi önden ya da arkadan arabanızın yapısına göre çekip çıkartması gerekiyor. Bir diğer örnekte çocukluğumda yaşadığım şehirler itibariyle Adana ve Mersin'de ben balık tutmaya bayılırdım. Hayatımın belki de en önemli hobilerinden bir tanesiydi. O oltayı atıp o böyle küçücük o balığın dokunuşunu hissetmek ve onu çekip balığın orada olduğunu, sonra balığı bırakıyordum, <laughs> ayrı bir mesele. Çok kızıyorlardı ama heyecanlandıran zaten o balığın tık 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 o vuruş heyecanıydı. Neyse, bu balık tutma esnasında oltamı çekerken denizin içinden gelmezdi. Bir yere kancam bir taşa, kayaya, bir arala takılırdı. Çekerdim, çekerdim gelmezdi. Çekerdim, çekerdim gelmezdi. Bu aşamada ustalık gerektiren bazı ince noktalar vardı. Misineyi yukarıya doğru kaldır, sağa sola hareket ettir. Onu oradan çıkartmanın işte birkaç tiyosu vardı. Şimdi videonun konusu bu olmasın. Ama eğer usta değilseniz, bu konuda daha önce bir tecrübeniz yoksa çeke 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 misinayı koparırsınız ve kancanız o kayalıkların arasında kalır. Ya da en iyi ihtimalle yakın ve kolay yüzülebilir bir yerdeyse bir kişi suya atlar, misinayı takip eder, kancayı oradan kurtarır. Ya usta olmanız ya da birinin yardım etmesi gerekiyor. Aksi halde çektikçe onun kopmasına sebep olacaksınız. İşte direnç kilo tam olarak böyle. Bazılarımız kilo yönetim yolculuğu sırasında bir yerde takılır. Bu takılmanın metabolik yani biyolojik tarafları da var, psikolojik tarafları da var. Mesela size Diyarbakır'dan bir hemşire hanımefendinin hikayesini anlatmak istiyorum. İsmi sevgili Ayşe olsun. Genellikle şehirlerini ve isimlerini farklı söylemeyi tercih ediyorum. Herhangi bir nedenle ifşa olmasın diye. Sevgili Ayşe ile 101 kilo ile başladık. İlk 3 ayda 20 kilosunu vererek 81 kiloya kadar ulaştı. Ancak 81 kilodan 80'e, 79'a kadar geliyorduk. Tekrar 80 ve 81'e çok hızlı bir şekilde ulaşıyorduk.
Uğraşıyordu, uğraşıyordu, uğraşıyordu. 80'e geliyordu, 79'a geliyordu, belki 78,5, hop 81. Burada işte bir uzman olarak bu kişinin bir kilo verme kapasitesinin olduğunu anlıyoruz. 3 ayda 20 kilosunu da veriyor. Beslenme düzenine dikkatini verdiğinde aslında ibre aşağıya doğru iniyor. Ama öyle bir şey oluyor ki 81'den onun uzaklaşmasını engelleyen bir faktör var orada. Aylarca böyle uğraştıktan sonra bu konuyu detaylıca ele almayı teklif ettim kendisine. Detaylıca ele almak demek o 81'de yaşanan travmayı, oraya tutunmayı anlamak gerekiyor. Anlamak için onun bana olup biteni anlatması gerekiyor. Ve detaylıca kurcaladığımızda aslında ikinci çocuğunun doğumundan sonra tartıda kendisini 81 olarak görüyor. İdeal kilosu kendine göre 65, yeniden 65'e dönebilmek için o dönemin popüler diyetlerinden birisini yapmaya başlıyor. Yalnız uyguladığı bu diyet ve kullandığı bir zayıflama ürününden emzirme suretiyle çocuğuna bir takım alerjik reaksiyonlar sirayet ediyor. Çocuk hastaneye yatırılıyor, aylarca tedavide kalıyor ve aslında Ayşe zaten o aşamadan sonra kendisini suçlu ve cezalı hissederek hunharca yemeye başlıyor. Çocuğunun hastaneden çıkması süreci onu o kadar çok yıpratıyor ki aslında o anda kendisiyle bir anlaşma yapıyor, bir yemin ediyor, farkında olmadığı bir şekilde sen biri kendisi için aslında bir baraj olarak görüyor. Bunlar böyle oturduğumuzda hadi bakalım 81'in sence acaba takıldı değil. Bazı özel koçluk sorularıyla aslında nerede takıldığını bulmak mümkün. Tabii ki eğer kendinizle çok ilgiliyseniz bulabilirsiniz. Ve Ayşe 67 kilo ile bizden mezun oldu. Yani zaman zaman görüşüyoruz. Koçum 67, 69, 66 bu aralarda gidip geliyorum dedi. Zaten kilo yönetimi budur. Hep 67, 67, 67, 65, 65, 65 kalacak değiliz. Birkaç kilo yukarı, birkaç kilo aşağıya dengede kalma. Ne hayatın zevklerinden vazgeçme, ne kendimizi büsbütün terk etme. Denge. Şimdi bu Ayşe'nin hikayesindeki direnç gösteren aslında gördüğünüz gibi kilo değil. İnsanların herhangi bir kiloda takılmasından sonra yaptıkları ilk şeyler ne oluyor biliyor musunuz? Ya planı tümüyle değiştirmek ya vazgeçmek. Ya daha az, daha eksik beslenerek inada inat, çiviyi çivi söker deyip metabolizmanın canını okuyoruz. Ya da tam tersi aman olmuyorsa ne yapayım ya deyip daha fazla yemeğe yöneliyoruz. Elbette ki bir kiloda uzunca bir süre takılıyorsanız, bu uzuncanın tanımı da çok farklı. Mesela 130 kilodan aşağıya doğru inerken 96 kiloda tam bir yıl boyunca takıldım. 96 kilo ile ilgili herhangi bir psikolojik takılmam yoktu. Ama o zaman da biyolojik olarak Şunu kaçırdığımı çok sonra anladım. Biz kilo verirken sadece tartıda eksilmiyoruz. Aslında içeride hücrelerimiz, zarlarımız, organlarımız, dokularımız, sistemlerimiz, vitamin mineral depolarımız, kaslarımız, yağlarımız belli bir değişim ve dönüşümden geçiyorlar. 80-90 kilo arasında gidip gelen bir kadın kısa bir sürede 130 kiloya ulaştığında bütün o karın içi duvarların aslında içeriden çatır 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 açılmıştı. Genişleyebilmek için iç karın zarım açılmıştı. Ama bunun farkında değildim ve oralara da yağlar dolmaya başlamıştı. Küçük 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 neredeyse bir yıl boyunca benim vücudum aslında oraları tamir etmekle uğraştı. O dokuları sıkılaştırdı. Bu nedenle aslında kilo yönetim yolculuğu bilinmez bir ormanda yürümek gibidir. Bu ormanda neyle karşılaşacağınızı, ne zaman nerede sizi neyin beklediğini çok iyi biliyorum. Ne yapar ya da yapmazsanız sonunda ne olacağı aslında açık. Formül net, bilinmezlik yok. Sadece unutmayın ki hepimiz hayat yoluna sıfır noktasından başlasak da yaşadığımız travmalar, acılar, üzüntüler, yetiştirilme tarzımız, hepimizin bilinçaltının dinamikleri, dürtü mekanizmalarımız, savunma sistemlerimiz, yetiştiğimiz aile ya da okul ortamının bize yükledikleri, kendiliğimiz, egomuz, o kadar çok dinamik var ki bu da değil. Beslenme stillerimiz, beslenme kaynaklarımız, ailemizin beslenmeye, yemeye, kilolu ya da zayıf olmaya yükledikleri anlama, her şeye bakmak gerekiyor. Yine direnç kilo ile ilgili küçük bir hikaye anlatarak yavaş yavaş tavsiyelere geçmek istiyorum. Akademisyen bir anne babanın kızı olarak başvurmuştu sevgili Didem. Babasının kilo konusunda o kadar çok takıntısı, o kadar çok takıntısı vardı ki. Böyle bir tane dizi vardı ya, neydi, Camdaki Kız mıydı? Sofrada kimin ne kadar yiyeceğini baba belirliyordu. Anneleri o kadar zarif, o kadar ince, o kadar narindi ki babası karısına inanılmaz aşıktı. Ancak Didem işte yine psikolojik dinamiklerden birisi olan bir kompleksle annesine hem hayran hem de aşırı derecede kıskanıyor ve neredeyse nefret eder şekilde davranıyordu. Kız kardeşi babasının istediği gibi zayıf, narin, ince, zarif, Didem ise alabildiğine şişman ve babasının hayatta çözemediği tek sorun Didem'in kilosu oluyor. Aslında burada kilo vermeyen Didem'in vücudu değil, Didem'in egosu. Ve Didem bana başvurduğunda bir çocuğa aşık olduğunu, o çocuğun ilgisini çekmek için kilo vermesi gerektiğini düşündüğünü ama bunun için ne kadar uğraşsa da, saatlerce spor yapsa da, yüzse de, koşsa da, hoplasa da, zıplasa da, aç da kalsa, işte o diyeti de yapsa, bu diyeti de yapsa asla sonuç alamadığını, bunun için birlikte işin psikolojisini konuşup konuşamayacağımızı sorduğunda tabii ki dedim.
Bir süre çalıştıktan sonra aslında o kancanın nerede takıldığını birlikte bulduk. Ve Didem ideal kilosuna, ideal görünümüne, kendinden hoşnut olacağı aşamaya geldi. Belki bu videoyu izlediğinizde şöyle düşünebilirsiniz. Bir başkası için kilo verilmez, şöyle de böyle de, bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Ne bir başkası için kilo verilir veya verilmez, ne bir başkası için bir şey yapılır ya da yapılmaz. Bir şeyin doğruluğu ya da yanlışlığını tartışmak ancak o kişi olursak mümkün. Bir hedefin kişi ve çevresi için güvenli olması o hedefin gerçekleşmesi için yeterli olacaktır. Bu nedenle eğer direnç kilonuz var ise ve bunun nerede takıldığını kendi başınıza bulmak istiyorsanız yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Gözlerinizi önce şunu anlamanız gerekiyor. Bu direnç kilo sizi bir şeyden koruyor. Bir tacizden, belki bir travmadan, belki bir örselenmeden, bir şeyin olmasından, olmamasından. Bilinçaltının çalışma sistemi çok farklı. Aşırı obez olmanın aslında bizi koruyan psikolojik tarafları olabilir. Önce bu bilinci elinize alın. Eğer kilom takılıyorsa bunun kesinlikle bilinçaltımın derinliklerinde beni koruyan bir anlamı var. Ve bilinçaltınızla iletişim kurmanın en etkin yollarından bir tanesi gözlerinizi kapatarak işe başlamaktır. Gözlerinizi kapattıktan sonraki kuracağınız iletişim dili bilinçaltına kızgın, öfkeli, ona böyle var ya, elimi bir geçirirsem seni falan şeklinde olmaktan ziyade sevgili bilinçaltım, canımın içi. Hani Hürrem'in Süleyman'ı diyor ya, canımın sultanı diye. Bilinçaltımız öyle zaten. Bizim canımızın gerçekten en önemli bekçisi. Canımın sultanı, canım bilinçaltım. Biliyorum ki sen her şeyi benim faydama, benim iyiliğime yapmaya çalışıyorsun. Ben de çok hazırım. Hemen gözlerimi kapatıp kendi bilinçaltımla konuşmaya. Ve durumu söyleyin. Örneğin 81 kiloda takıldım ve bunun mutlaka benim için faydalı, koruyucu, bana kazanç sağlayan, beni bir şeylerden koruyan, kollayan anlamı, manası var. Ve bunun ne olduğunu merak ediyorum. Lütfen bana bunun ne olduğunu göster, duyur, dinlet, hissettir. Bunu bulduktan sonrasında bu koruma amacını alarak bu koruma amacını gerçekleştirecek başka daha sağlıklı bir eylem bulmanız gerekiyor. Örneğin Didem'in hikayesinde babasını inat, babasını gıcık etmek, babasını çıldırtmak, babasını çaresiz, çözümsüz hissettirmek, herkese hükmünün geçmeyeceğini göstermekle ilgili o inat fişini oradan çektiğimizde bu amacı koruyacak başka bir yere bağlamamız gerekiyor. Ve biz çalışmamızda bu fişi alıp aslında inatlaşan kilomuza monte ettik. Gerçekten de muazzam sonuçlar elde etti Didem. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videonun altında kayıt ol linki ile ücretsiz bir içerik paylaştım.
14 adımla kendinizi kontrol edebilir ve neyi eksik yaptığınızı bularak adımlarınızı yeniden düzenleyebilirsiniz. O halde size direnen, ilerlemenizi engelleyen, doğuştan getirdiğiniz, hak ettiğiniz başarı ve mutluluğa ulaşmanızı sabote eden tüm sistemlerinizden, tüm dirençlerinizden kurtulmanız dileğiyle. Özgür, sağlıklı, mutlu, kendinden tatmin bir hayat geçirin lütfen. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.